Medellin'de böyle bir caddede Pablo Escobar ve Che Guevara'yı birlikte görüyorum. Que tiene común? Çünkü Che Guevara e, aynı Lionel Messi gibi. <laughs> Bu üçüncü defa kafamı vurdum galiba. E, toplamda üç hafta, büyük ihtimalle üç haftadan daha fazla hamakta yatmış oldum. E, ve bu hostelde de işte e, bu yatakta da işte bir hafta falan e, kalmış oldum. Ve Tabatinga şehrini de terk ediyorum ve Brezilya'yı da terk ediyorum. Bir yıldan fazladır Brezilya'daydım. Kolombiya'ya geçtim. Zaten bu bir iki haftadır burada Kolombiya, Brezilya zikzak çizip duruyordum. Şimdi gitme vakti geldi. Primero aprendí por español.
Español.
Eh, Bogotá, Cali. Después eh, Medellín uh, todavía no fue.
Medellín,
E, agora voy lá. Leticia şehrinden de ayrılıyorum.
Le, Lechiza,
Leticia también. Lindo, lindo.
Velo,
<laughs> Bello también. Son olarak da biraz Port Portuñol konuştuk. Portekizce, İspanyolca karışımı. Havaalanı çok yakın. on dakika. Havaalanına bir moto taksiyle geldik yani.
mototaxi.
Qué bueno, falamos, falamos portuñol.
Bueno, papi, falamos bacano.
Eh, claro, no te portuñol na Bogotá.
Portuñol no, porque aquí no te entiende nadie.
Sí, sí, claro, claro.
No. Ajá.
Ah, sí, por favor. Muchas gracias. Ah. Check-in'imizi de yaptık. Genç Ernesto Guevara, e, Leticia, bu Leticia geldikten sonra böyle modern bir havaalanı yoktu. Fakat buradan e, işte o da benim gibi önce Bogota'ya, Bogota'ya uçtu. San Paulo diye bir cüzdanlıların kolonisinde gönüllü olarak çalıştıktan sonra kendilerinin yapmış olduğu bir salla buraya Peru, Kolombiya, Brezilya sınırına kadar gelip bu salla Arjantinli Ernesto Guevara daha önce de zaten Arjantin'in kuzeyini gezmişti. Bisikletle, bisiklete bir motor takıp. Daha sonra işte bu yirmili yaşlarda böyle Arjantin'in Patagonya'sına kadar inip oradan Şili'ye geçip Şili'den Bolivya, Peru, Machu Picchu, oradan da işte Lima'ya gelip Lima'dan da işte gemilerle e, bu Gönüllü olarak çalıştığı Sao Paulo isimli e, işte Amazonların kenarındaki Peru'daki bir yerleşim yerine gelmişti. Tabii bu seyahatleri e, kendisinin tabii daha sonraki hayatında çok etkili oldu. Yani bu seyahatlerinde bütün böyle Latin Amerikalı e, insanların, halkların bir olduğuna dair kendisine fikir e, oluşmaya başladı, gelişmeye başladı. Ben şu anda Arjantin'in en büyük şehirlerinden biri olan, olan Rosario'dayım ve arkamda bir Che Guevara heykeli var.
Tengo para...
Neden? Neden? E, çünkü Che Guevara e, aynı Lionel Messi gibi, Messi gibi bu şehirde doğdu. Ve Che Guevara ve Messi'nin ortak özellikleri aynı bu şehirde doğmuş olmaları. Sí,
Y está el segundo piso donde tiene el cartel.
sí.
Es de acá de la puerta, de acá hasta el final, todas las ventanas esas, ese es el departamento.
Sí. Okay.
Segundo D.
Do, dos D. Okay, donde Che nació? Acá. Y allá dice, eh, como no vivió mucho.
Y habrá estado un par de meses.
Es, ¿qué asociaciones tienes con Che Guevara?
Y para mí es un, un luchador, un ejemplo, eh, un ideal.
No, es una figura compleja de analizar, pero sí, fue un revolucionario.
Sí.
Revolucionario que por ahí no, yo particularmente no comparto todas sus revoluciones,
Yo
Sí.
pero bueno.
tampoco, ni las formas, pero bueno.
Sí. ¿Tienes sueño americano?
Claro,
Eh, ¿Qué significa para você?
todo, todo cosas boas, todo cosas positivas.
Sí. ¿De dónde você? ¿De dónde?
Cubano
Cuba. ¿Qué significa para você Che Guevara?
era un gran personaje, es, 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 es uno de los héroes de nuestra, de nuestra revolución cubana.
Şu anda ben de öncelikle Bogota'ya uçuyorum. Daha sonra da Medellin'e uçacağım. Fakat tabii ki Ernesto Guevara e, Bogota'dan Bogota'dan Caracas, Venezuela'ya uçmuş. Amazon ormanlarındayım. Burası yankı yapıyor. Çok güzel. Yo! Tamam, çok güzel. Burası çok güzel. Biraz Amazon ormanlarının balta girmiş bir bölümünde biraz yürüyoruz şimdi. Fakat tabii balta girmemiş bölümü de bu tarafta hemen. Gördüğünüz gibi bir sürü muz ağaçları var. Burada da bir yerli bir yerleşim yeri var. Normalde şu büyük binaya Maluco deniyor. Yani normal işte ayinlerin yapıldığı yer, komünal toplantıların yapıldığı yer burası.
Yani sanki Kolombiya'ya ilk defa gelmişim gibi Bogota'ya şortla geldim. Tabii ki Bogota'da şu anda yağmur yağıyor ve on altı derece tropik havadan sonra yağmurlu Bogota'ya geldim. Şimdi Medellin'e gideceğim. Medellin, Medellin'de ise e, sonsuz bahar havası bir şehir olarak biliniyor. Medellin'de böyle bir caddede Pablo Escobar ve Che Guevara'yı birlikte görüyorum. Ben de soruyorum şimdi. Los dos hombres que tiene común?
No, yo pienso que en común no tienen nada, sino que Pablo Escobar es un ícono a nivel universal. El Che Guevara toda la vida ha sido un, un ícono mundial.
Sí.
Hasta siempre, comandante.